Şehir Plancıları Odası Konya Şubesi ev sahipliğinde e, Konya'nın şehirciliğine ilişkin e, yapmış olduğumuz söyleşilere e, bu hafta Profesör Doktor Mehmet Çağlar Meşhur hocamız katkıda bulunacak. Buyurun hocam. Hoş geldiniz hocam, pardon önce.
Eyvallah hocam. Teşekkür ederim. Sağ olun. Ya, önce bir hani odaya teşekkür edilmesi gereken bir konu var. Onunla başlayayım. E, mekandan dolayı. iki bin sekiz yılıydı galiba. E, odamızın bir mülkü olsun diye e, o Telli Mescit Sokak'ta taşınmaz kültür varlığı olarak tescil edilmiş bir e, yapıyı satın almıştık. Düşünce de şuydu. Yani e, bilmiyorum e, yerini biliyor musunuz? E, Kızılay Hastanesi'nin tam karşısındaki sokak sayılır. Oranın ciddi bir odak noktasına dönüşebileceği, çünkü bir koruma alanı belirlenmişti. Birkaç tane de tescil edilmiş yapı vardı orada. O yapılardan bir tanesini de biz e, odaya satın almıştık. on beş seneye yakın vakit geçti. Orası hani bırakın bizim düşündüğümüz anlamda bir e, iyiye gitmeyi, daha kötüye gitti. Yani hatta gerçek anlamda bir çöküntü bölgesine dönüştü. Şimdi diyorum e, kentin değişim ve dönüşümü anlamında e, öngörü açısından e, hakikaten sınıfta kalmış bir e, grubun içerisindeki birisi olarak bugün e, kentin değişim ve dönüşümü üzerine konuşmak enteresan olacak. E, yani Konya'nın en sevdiğim noktasıdır burası. doksan dört yılında ilk defa gelmiştim Konya'ya. Sınıf arka, bir Konyalı sınıf arkadaşımız vardı. E, yani böyle bir yerde, böyle bir mekanın odaya kazandırılmış olması e, Oda Yönetim Kurulu açısından bence teşekkür edilmesi gereken bir konu. Önce e, onu söylemiş olayım. E, bir çerçeve çizmiştik öncesinde ama hani hakikaten e, üzerinde konuşması çok kolay bir konu değil. Kentin değişim ve dönüşümü e, çerçevesinde proje kararlarını tartışmak. Çok uzatmadan hani şuraya da e, vakte bakmak anlamında da e, yani bir, bu bir söyleşi formatıysa ben böyle bir yirmi yirmi beş dakikada tamamlayayım hocam. E, olabildiğince kısa tutarak. Yani biraz işin teorik kısmı ile ilgili bazı şeyleri söyleyeyim. Arada işte yirmi yirmi altı yıldır Konya'da yaşayan birisi olarak e, gözlemlediğim bazı, bazılarının içerisinde bulunduğum, bazılarının karar üretme süreçlerini takip ettiğim bazı projelerle ilgili belki bir laf atarım. E, onları sonunda e, konuşabiliriz, e, belki müzakere edebiliriz. Ama en başta şunu söylemek isterim. Proje dediğimiz şey nedir? E, projeyi nasıl tarifliyoruz? Daha doğrusu Türk Dil Kurumu sözlüğünden olduğu gibi aldım.
Hakikaten çok iyi çerçevesi çizilmiş bir tanımlama var Türk Dil Kurumu Sözlüğü'nde. Mesleki anlamda baktığımızda belki kent bilimleri te- terimleri sözlüğü gibi hani daha bize e, kaynak olarak yakın e, bir yer değil ama şöyle tarifliyor Türk Dil Kurumu Sözlüğü projeyi. Değişik alanlarda önceden plan ve programa alınmış, maliyeti hesaplanmış, kurum ve kuruluşların yönetim organları tarafından onaylanmış. Kısa ve uzun vadeye bağlanarak özel kurum veya devlet adına gerçekleştirilmesi kabul edilmiş bilimsel çalışma tasarısı diyor. Şimdi o kadar iyi bir tanımlama ki bunun içerisinde bazı kritik şeyler var, noktalar var. Bir tanesi plan ve programa alınmış olma şartı. Yani e, önemli bir bağlayıcı nokta aslında. Bir anda aklınıza gelmiş bir e, fikrin proje olduğunu kolay kolay iddia edemezsiniz. Bu içerikteki bu özelliklere haizse ancak e, proje olarak tanımlamak mümkün olabiliyor. Plan ve program alınmış olması önemli. Kısaca bir değerlendireceğim bir nokta var. Kısa ve uzun vadeye bağlanmış olması aslında etkilerinin hesap edilmiş olmasını da zorunlu kılıyor. Yani kent düzleminde getirdiğiniz kararlar, projeler üzerinde getirdiğiniz kararların e, ne tür etkiler doğuracağını hesap etmek gerekiyor. Bir diğer önemli konu da bilimsel çalışma tasarısı diyor. Yani aslında bir kentteki uygulamanın, bunu zaman zaman yapıyoruz. Hatta son e, üst geçitlerle ilgili bir yazı yazdım. E, yaya üst geçidi projeleri diye sürekli lanse edilen bir konu ama bazı uygulamalar var ki proje demenize imkan yok. Bu tanımlama çerçevesinde bakarsanız. Çünkü plan ve programa bağlı olma koşulu var. Etkilerinin hesap edilmiş olması zorunluluğu var. Teknik bilgiye dayanma zorunluluğu var. Dediğim gibi hani bir e, proje konusu ülkesel ölçekte, bölgesel ölçekte de tartışılabilecek bir konu. Yani e, demiryolu projeleri, yüksek yüksek hızlı tren projeleri, liman projeleri, otoyol projeleri, yani hem e, ülke genelinde baktığınızda nüfus dağılımını, hem bölgesel ölçekteki e, gelişmenin trendini, niteliğini değiştirecek nitelikte aslında birçok proje üretilebiliyor ama e, bugünkü oturumda biraz daha işin e, kentsel kısmına e, odaklanacağız. Evet, bunu kabul ediyoruz. Değişim ve dönüşümü başlığı altında e, hakikaten projeler şehirlerin mekansal gelişimi açısından bakıldığında, sadece mekansal değil sosyal gelişim açısından da bakıldığında, kültürel gelişim açısından da bakıldığında kö- köklü etkiler yaratabiliyorlar. Ve doğru kullanıldıkları zaman ve doğru konumlandırıldıkları zaman Stratejik araçlara dönüşebiliyorlar. Veya tam tersi, bunlar iyi hesap edilmediğinde, doğru içerikte ve doğru nitelikte üretilmediğinde e, da doğurabiliyorlar. Ne vardır kentsel ölçekte bak, bir takım şeyleri çıkardım ben. Hani kentsel proje diye baktığınızda e, teknik altyapı başlığı altında ulaşım, içme suyu, kanalizasyon, ne bileyim e, yağmur suyu, haberleşme, e, katı atık depolama, atık su arıtma tesisi gibi birçok e, teknik altyapı altında bazı başlıkları tanımlayabilirsiniz. Sosyal altyapı başlığı altında e, eğitimle ilgili, sağlıkla ilgili, e, işte kongre sergi merkezleri, yaşlı bakım evleri gibi e, sosyal donatı başlığı altında bir takım projeler tanımlayabilirsiniz. E, seçime yakın e, iklimde biraz daha fazla gündeme gelir. Parklar, meydanlar, rekreasyon alanları e, biraz daha tabii çabuk uygulanabildiği e, için e, seçime yakın zamanlarda biraz daha tercih edilen e, bir proje başlığı olarak açık ve yeşil alanlar orada ifade edilebilir. E, konut ve barınma başlığı altında toplu konut projeleri, gecekondu önleme bölgeleri, işte e, biraz kullanmaktan da imtina ettiğim kentsel dönüşüm alanları veya kentsel dönüşüm projelerini o başlık altında ifade edebilirsiniz. Koruma projeleri, sağlıklaştırma projeleri, kent belleğini sürdürmeye yönelik proje, bunların hepsi e, kent e, ve benim belki burada saymadığım birçok e, konu kent ölçeğinde proje başlığı altında tanımlanabilecek bir takım müdahaleler, uygulamalar. Tekrar söyleyeyim, e, bir biraz Konya planlama tarihçesi e, açısından mesela vurgulanması gereken bir nokta olarak derslerde de sıklıkla anlattığım bir e, hikayedir. Projeler açısından beklediğimiz önemli noktalardan bir tanesi kentin gelişme stratejileri ve politikalarıyla uyumlu olması. Bugün sorun olan veya gelecekte çözüm üretmesi anlamında aslında projeleri çok kritik önemde görüyoruz. Şöyle toparlayayım. Ee, işte yirmi beş yirmi altı yıldır Konya'da yaşayan birisi olarak e, kentin değişim ve dönüşümü diye baktığımızda ve projenin aslında bir e, fikrin veya düşüncenin proje olabilmesi için gerekli şartlar çerçevesinde bakıldığında mesela olumlu ve olumsuz ifade edebileceğim bazı şeyleri söyleyeyim. O da belki sonraki tartışmaya temel oluşturabilir. yirmi beş yıl içerisinde ben birinci sıraya mesela Bedesten Sağlıklaşma Projesi'ni yazarım.
Olumlu anlamda söylüyorum. Yani e, ciddi Mevlana Müzesi özelinde ciddi ziyaretçisi olan bir şehirde ben geldiğim yıllarda e, şu çokça konuşuluyordu. E, önemli bir turizm güzergahı üzerinde ama e, Konya'ya gelen, e, Konya'yı deneyimlemek üzere gelen insanların şehirde geçirdiği toplam süre gibi düşündüklerinde işte sadece Mevlana Müzesi ve yakın çevresinin dolaşılmasıyla e, kısıtlanmış bir zaman diliminden bahsediliyordu. Sadece turistik anlamda söylemiyorum yani. Kentin aslında e, kentin kimliğini yansıtan bir alanın e, trafikten arındırılması, oranın daha hani insan merkezli bir alan haline dönüşmesi açısından bakıldığında işte iki bin onların başında hayata geçmiş bir proje olarak en başarılı projelerden bir tanesini söyleyebilirim. Olduğunu söyleyebilirim Bedel Sağlıklaştırma. Eski halini bilir misiniz bilmiyorum. Ben göreve Zindankale'de başlamıştım. Bugün Mareşal Mustafa Kemal İlköğretim Okulu olan yer. Bugünkü Kültür Park olarak tanımlanan alan Konya'nın fuar alanıydı.
Var. Evet.
Yani orası o hakikaten çok enteresan bir yerdi yani. O alanın bir kamusal alana dönüştürülmesi, İl Halk Kütüphanesi'nin oraya taşınması ve oranın e, kent açısından bakıldığında yaşayan bir mekana dönüşmesi bence bu benim gözlemlediğim zaman dilimi içerisinde yine en başarılı projelerden biri olarak e, ifade edebilirim. Yani Sinan Hoca bunun üzerine doktora tezi yazdı. E, adliye ve e, otogar, e, eski otogar alanı, bugünkü kule alanı üzerine. Onlara proje demek çok mümkün değil. Yani e,
Zorunlu ceza.
adliyenin yeri de çok ciddi tartışmalara konu olmuştur. Ama o kesimi, oradaki e, kent parçasını kentte entegre etme anlamında bakıldığında e, oluşturulan hafif raylı sistemin yine başarılı bir proje olduğu söylenebilir.
Hemşer.
Eski otogar dönüşüm projesi bir proje midir? Yani o bir yoksa bir gayrimenkul projesi mi? Gayrimenkul e,
Geliştirme.
geliştirme uygulaması mıdır? E, belki öyle e, tarif etmek. Çünkü bu problemi zaman zaman kendim de yaşıyorum. Yani tekrar söyleyeceğim. Bir şeye proje demek için söyleşinin başında konuştuğumuz konulara haiz olması lazım. Siz bir kamusal alanda e, bir metrekare bile bir kamusal alan oluşturmadan, kamuya ait mülkiyeti bir yerde işte tamamen ticarete, konuta e, odaklanıp bir uygulama yapmışsanız orada projeden bahsetmek çok mümkün değil. Bu zaman dilimi içerisindeki en önemli uygulamalardan bir tanesi aslında sekiz mahalle dönüşüm alanı dedikleri yer.
Dönüşüm.
Oraya da proje demek çok mümkün değil. Çünkü ortaya çıkan e, nihai ürüne bakarsanız o bir e, artık müteahhitlik uygulaması olarak ifade edilebilir.
Şefakın Caddesi'nin olduğu yer.
Proje demek çok mümkün değil. Şöyle bitireyim. Yani bir e, kent ölçeğinde bakıldığında, kent özelinde bakıldığında e, hem kentin gelişme stratejilerine katkı sağlaması, yaygın bir fayda sağlaması ve kamu kaynaklarının doğru kullanılması açısından bakıldığında proje kararlarının ve tanıma uygun olarak ortaya çıkabilmesi anlamında bakıldığında kritik noktalar şunlar herhalde. Yani bir, bir, bir plana ve programa bağlı olarak oluşmuş olması gerekiyor. İki, müzakere edilmesi gerekiyor. En önemli eksikliklerden bir tanesi bu galiba. Yani o çokça kullandığımız ama içini dolduramadığımız e, ortak akıl, katılım, şeffaflık özelinde e, gerçekten içini doldurularak e, oluşturulması gerekiyor ki hem farklı kesimlerin görüşleri alınabilsin, hem e, kamu kaynakları bu anlamda doğru kullanılabilsin. Bir şey daha vardı. E, ha ve etkilerinin e, kısa ve uzun dönemde etkilerinin hesaplanarak e, oluşturulmuş olması gerekiyor. Bu çerçevede üretilmiş kararların belki proje olarak tanımlanması ve kentin gelişme stratejilerine e, fayda sağlayacak sonuçlar üretebilmesi mümkün olabiliyor belki.